Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle yarım kilo kadar acı sivri biber aldım. Bunu pazardan aldım arkadaşlar. Buranın köylülerinin pazarı çok güzel, çok da güzel mallar getiriyorlar. Ben önce bundan aldım. Hiç turşu yapmak bir niyetim yoktu ama ben böyle dolaba difrizime koyup işte yemeklere katıyorum. Ama yine alırım dedim. Ben de dedim bundan kışlık turşu yapayım şöyle acı biberden. Sarımsağımı hazırladım. Bir baş sarımsak, yarım kilo biber. Şöyle bir kavanozum, bir de küçük kavanozum var. Sanırım ancak bunlara göredir. Eğer fazla gelirse bir o kadar daha bir kavanoz ayarlarım arkadaşlar. Bunu yapmak için bana sarımsak ve sirke gerekiyor. Acı acı sevenler için bu, biliyorsunuz böyle ben de çok severim. Yemekte böyle alıp alıp yemek için biraz bayağı bir acı. İki tanesini yemeğe katmıştım akşam. Ama müthiş bir acı. Çok güzel. Alıp böyle yemek için de seviyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kavanozuma şimdi daha önce şöyle saplarını, bunun saplarını kırmam gerekiyor. Güzelce yıkadım zaten böyle. Şimdi saplarını kıracağım. Saplarıyla koymayayım. Çok fazla yer tutmasın diye. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, güzelce saplarını temizledim. Tertemiz. Şimdi hem azalmış oldu. Şimdi kavanozuma güzelce yerleştireceğim. Üzerine sarımsaklarını koyacağım. Daha sonra bu kavanozum için elinize mutlaka eldiven takın. Çünkü çok acı biber. Bu kavanozum için bir yemek kaşığı tatlı kaşığı şeker. Bunun içine yarım tatlı kaşığı şeker koyacağım. Sirkem var böyle. Ben yazın sirke böyle 2-2,5 kiloluk alıyorum. Sonra tuz, birer buna da bir yemek kaşığına yakın benim ince tuzum var. Kaya tuzum var. Yani kaya tuzunun incesi var bende. Bir yemek kaşığı koyacağım. Yarım yemek kaşığı da buna koyacağım arkadaşlar. Sarımsaklarını da ekleyip bir şişe bunun için bir çay bardağı veya bir su bardağı da koyabilirim. Sirke koyacağım. Geri kalanını suyla dolduracağım arkadaşlar. İçme suyu olacak. Yani şey suyu değil, çeşme suyu değil arkadaşlar. Şöyle bunları şimdi yerleştiriyorum ve sizlerle de paylaşacağım. Arkadaşlar şöyle kavanozlarımı doldurdum. Tam tahmin ettiğim gibi ikisine göre oldu. Şimdi ben bunlara şöyle birer buna böyle limon tuzu koyuyorum. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı, hatta 2 çay kaşığı buna az geldi, kalın çünkü. Limon tuzu koydum. Şimdi bunun için bir su bardağı böyle sirke.
Bu küçük minik içinde yarım çay bardağı sirke ilave ediyorum. Daha sonra küçüğüne şöyle az yarım bir çay kaşığı kadar şeker. Buna da bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum arkadaşlar. Şimdi tuzlarını da ekleyeceğim. Şimdi tuzlarını da ekleyelim. Bir saniye. Evet, şöyle benim tuzum kaya tuzunun incesi. Bunu da koyuyorum. Azıcık, tam bir kaşık olmadı. Tam biraz koyayım. Buna da şöyle bir kaşığın bayağı bir azını koyuyorum arkadaşlar. Bunlar yeterli. Şimdi suyunu tatlı suyla koyup üzerine güzelce kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen kavanozların ikisini de suyunu kapattım ve doldurdum. Yalnız bir hata yaptım. Size söylemeyi de unuttum. Ben buna kaynamış su dökecektim. Ama yanlışlıkla normal içme suyu koydum. Kaynatarak koysaydım daha çabuk oluyor. Ama fark etmiyor. Böyle de olur. O öyle yaptığım zaman kavanozlarınızı ters çevirip tutabilir kapağı ve hiç istediğiniz zaman açarsınız. Ama bunu daha erken tüketebiliriz. İnşallah bir şey olmaz Allah'ın izniyle. İşte böyle bu kadar. Biraz da acemi işi <laughs> oldu. Ben bunu ilk kez yapıyorum. Sizlere de göstermek, sizlere de anlatmak istedim. Ben bunu ilk kez yapıyorum. Hep hazır alıp yiyordum. Çok seviyorum çünkü. Bu sefer de dedim bir deneyeyim şöyle ama olacağından eminim arkadaşlar. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.